Bir zamanlar Japonya'nın uzak bir köyünde yaşayan genç bir samuray vardı. Bu samuray, dövüş sanatlarında ustalaşmak için yıllarını harcamıştı. Kılıç ustalığı, okçuluk ve dövüş tekniklerinde son derece yetenekliydi. Ancak içindeki güvensizlik, yeteneklerini tam olarak sergilemesine engel oluyordu. Her savaşa girdiğinde bir anlık tereddüt ve korku hissi, yeteneklerini gölgeleyerek onu zayıf düşürüyordu. Bu durumdan kurtulmak ve gerçek potansiyeline ulaşmak için bir Zen ustasına danışmaya karar verdi. Zen ustası, köyün kenarındaki bir tapınakta yaşıyordu. Usta, bilgelik ve sakinliği ile tanınırdı ve köydeki herkes ona derin bir saygı duyardı. Genç samuray, ustanın huzuruna çıkarak diz çöktü ve "Usta, yıllardır dövüş sanatlarında çalışıyorum ama kendime olan güvenim eksik. Savaş alanında tereddüt ediyorum ve bu beni zayıf düşürüyor. Ne yapmalıyım?" diye sordu. Zen ustası, samuraya dikkatle baktı ve sessizce düşündü. Sonra, "Gel benimle" dedi. Birlikte tapınağın arkasındaki bahçeye gittiler. Bahçede, yemyeşil bitkilerin arasında bir bambu ağacı ve bir meşe ağacı bulunuyordu. Usta, bu iki ağacı göstererek konuşmaya başladı. "Bu bambu ağacına ve meşe ağacına bak," dedi. İkisi de büyümek için aynı toprakta ve aynı suyla besleniyor. Ama bambu ince ve esnekken meşe güçlü ve sağlamdır. Her iki ağaç da kendi doğasına göre büyür ve gelişir. Hiçbiri diğerinin gücünden ya da esnekliğinden şüphe duymaz. Bambu, bambu olduğu için meşe gibi sağlam olmak zorunda değildir. Meşe de meşe olduğu için bambu gibi esnek olmak zorunda değildir. Zen ustası gözlerini samuraya dikti ve devam etti. Sen de aynı şekilde kendi doğana göre hareket etmelisin. Kendi yeteneklerine güvenmelisin. Bambu gibi esnek olman gereken zamanlar ve meşe gibi sağlam olman gereken zamanlar olacaktır. Kendi potansiyelini keşfetmek ve ona güvenmek için doğanın bu dengesini anlamalısın. Genç samuray, ustasının sözlerini düşündü. Zen ustasının bahçesindeki bambu ve meşe ağacını izlerken her iki ağacın da kendi doğasına göre mükemmel olduğunu fark etti. Bambu rüzgarla dans ederken meşe fırtınalara direnç gösteriyordu. Samuray, doğanın bu dengesini kabul etmeye başladı. Zen ustası, samuraya bir süre daha rehberlik etti. Ona meditasyon teknikleri öğretti ve zihinsel engelleri aşması için yollar gösterdi. Samuray, meditasyon yaparken zihnindeki korkuları ve şüpheleri serbest bırakmayı öğrendi. İçsel huzurunu buldukça kendine olan güveni de artmaya başladı. Artık savaş alanına çıkmadan önce meditasyon yapıyor ve zihnini sakinleştiriyordu. Bu, onun yeteneklerini daha etkili bir şekilde kullanmasına olanak tanıyordu.
Bir gün, samuray büyük bir savaşa katılmak üzere yola çıktı. Savaş meydanına adım attığında içindeki sakinliği ve kendine olan güveni hissetti. Düşmanlarının arasında dolaşırken bambu gibi esnek ve meşe gibi sağlam olduğunu biliyordu. Savaşın ortasında ustasının öğretileri aklına geldi ve zihnindeki tüm şüpheleri silip attı. O andan itibaren özgüveni yerine geldi ve dövüş sanatlarında gerçek potansiyeline ulaşarak büyük bir samuray oldu. Bu hikaye bize, kendimize güvenmenin ve kendi doğamızı kabul etmenin önemini hatırlatır. Her birimiz, tıpkı bambu ve meşe gibi, kendi benzersiz yeteneklerimizle donatılmışızdır. Kendi içsel gücümüze güvenerek potansiyelimizi gerçekleştirebiliriz. Kendimize olan güvenimizi bulduğumuzda, karşılaştığımız her zorlukta hem esnek hem de güçlü olabiliriz. Benzer hikayeler için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.